Anadolu'ya geçmeye başladılar.
23 Nisan 1920'de Türkiye Büyük Millet Meclisi açıldı. Böylece ebedi Türkiye Cumhuriyeti'nin temeli atılmış oldu.
Başkanlığa Mustafa Kemal Paşa seçildi, ilk hükümet kuruldu.
İstanbul yönetimi biz direnemedik ama Anadolu direniyor diye sevindi mi?
Yazık ki hayır, aksine çok kızdı.
Durumunu korumak amacıyla Kuvayi Milliye ruhunu öldürmek, milli mücadeleyi söndürmek için elinden geleni yaptı.
Milli namusu korumak ve istilayı durdurmak için kanını sebil eden millicilere karşı işgalci kuvvetlerle birlikte savaş açtı.
Milli kuvvetlere karşı kullanmak üzere parayla çapulcular toplayıp birlikler kurdu. Halkı isyana çağırdı.
Bu cahil hainler yakaladıkları millicileri ve yurtseverleri öldürüyorlardı.
Mesela Bolu'da hastanede ağır yaralı olarak yatan bir teğmeni zorla hastaneden aldılar. İp bağlayarak sokaklarda sürükleye sürükleye öldürdüler. Sonra da sevinçle alana attılar.
Anadolu bir yanda, yiğit yaşar koynunda.
Gene de isyancıların önderlerinden Divitli Eşref Hoca şöyle diyor.
İngilizlere meydan okumak en büyük küfürdür.
Balıkesir mutasarrıfı Anzavur Ahmet,
Padişahın emir ve rızasına aykırı olarak Yunanlara silah çekmek küfürdür, isyandır.
İsyancı Delibaş Mehmet'in Tellalı,
Kim milliyetçilerle birlikte Yunan'a karşı giderse kafirdir.
Benim yurduma. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Lay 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 lay.
Ankara yalnız emperyalistlerle değil, yüzyılların birikiminin ürünü olan bu gafil, cahil, bağnaz ve hainlerden oluşan kara kuvvetle de mücadele etmek, bu uğursuz anlayışla yenmek zorundaydı.
Emperyalistler millicileri ezip bitirmesi için Yunan ordusunu da harekete geçirdiler.
Bu barbar ordu Bursa'yı ve Uşak'ı işgal için ilerlemeye başladı.
Tabii her zamanki gibi yakarak, yıkarak.
Bu olay üzerine İstanbul hükümetinin Adliye Nazırı Ali Rüştü Efendi Peyam-ı Sabah gazetesine şöyle bir demeç verdi.
Yunan ordusu bizim yapmamız gereken görevi yapıyor. Milliyetçileri cezalandırıyor. Yunan ordusunun başarısı için dua ederiz.
Vay alçak vay.
Yunan ordusunun başarısı için dua edilmesini istiyor bu adam.
Evet.
Bu açıklama üzerine hükümetten atılmadı mı?
Hayır. Görevinde kaldığı gibi bir sonraki hükümette yine Adliye Nazırı olarak yer aldı.
Gerçekten mi?
Osmanlı Devleti yıkılacak devlet miydi? Ama çare kurduramayan karanlık kafalar devleti geriletip çürütmüş, milli onur ve bağımsızlık fikrinden yoksun bu son yöneticiler de sonunda yıkımın eşiğine getirmişti.
Ümit Anadolu'da, Kuvayi Milliye'nin başkenti Ankara'daydı.
Havasına, suyuna, taşına, toprağına, bin can feda bir tek dostuma. Her köşesi cennetin ezilir yerler için, bir başkadır benim memleketim.
Ünlü yazar Halide Edip Hanım da milletvekili olan eşiyle birlikte Ankara'ya geldi. O da Kuvayi Milliyeci oldu. Eskişehir'e gitmişti. Dönüşte Kızılay'ın Kadınlar Kolu'nun toplantısına katılarak şöyle bir konuşma yaptı.
Hanımefendiler, tarih Türk'ü ateşle imtihan ediyor. Bir hafta önce Eskişehir'deydim. Gördüklerimden birini sizlere de anlatmak istiyorum. Uçakların gövdesi ve kanatları özel bir kumaşla kaplanırmış. Bulunmadığı için bizim havacılarımız kaput beziyle kaplıyorlar. Kaput bezini uçağın gövdesine, kanatlarına nalburuyla çakıyorlar. Bezin gerginliği ve kayganlığı emanet denilen özel bir sıvıyla sağlanırmış. Getirtemedikleri için beze kaynatılmış patates suyu, paça ve tutkaldan yaptıkları bir perdeyi sürüyor ve gözlerini bile kırpmadan bu uyduruk uçaklara salıncağa biner gibi binip uçuyor, görevlerini yapıyorlar. Kardeşlerim, sizlerin milletinin ve şerefini canından aziz bilen bu yoksul orduya yardıma çağırıyorum.
Bu çağrıyı alan yurtsever hanımlar yanlarında neleri varsa Halide Hanım'a verdiler.
Suyuna, taşına,
Yanında para olmayanlar yüzüklerini, küpelerini, bileziklerini bırakıyorlardı.
bin can feda dostuma. Her köşesi Ezilir yerler için bir başkadır benim memleketim.
Gözleri görmeyen, yaşlı ve yoksul bir hanım çevresinden yardım istedi.
Bana Halide Hanım'ı bulun. Bana lütfen Halide Hanım'ı bulun.
Halide benim, buyurun.
Çamaşırcılık yaparak geçiniyorum. Bunu zor günlerim için saklamıştım. Ama sözlerinden anladım ki ordumuz benden daha zordaymış. Al bunu kızım, ordumuza ver.
Elinde sadece 1 lira vardı.
Ah anam, bir kere daha iman ettim. Kurtulacağız. Kurtulacağız.
Mecnun'a Leyla'sına erişilmez sırrına. Sen dost ararsan koş Mevlana'ya, yeniden doğdum dersin.
Emperyalistler hazırladıkları barış antlaşmasını her şeyi kabule hazır olan İstanbul yönetimine tebliğ ettiler.
Sevr Antlaşması diye anılan bu çirkin, haksız, akıl ve ahlak dışı antlaşma Türkiye'yi parçalayıp Yunanlılar, Ermeniler, Kürtler, Fransızlar, İtalyanlar ve İngilizler arasında paylaştırıyordu.
Türklere Ankara ve çevresindeki birkaç il bırakılmıştı.
Kurulmasına izin verdikleri küçücük devlet de sonsuza dek sıkı bir denetim altında tutulacaktı.
İstanbul yönetimi uğursuz antlaşmayı kabul edip imzaladı.
Ankara ise şiddetle reddetti.
Ödül olarak İstanbul'da almak ümidiyle Yunanlılar Sevr Antlaşması'nı Ankara'ya zorla kabul ettirme görevini üstlendiler.
Bu amaçla ilk olarak 1921 yılının Ocak ayında Bursa'dan Eskişehir'e doğru harekete geçtiler.
O güne kadar çeteler ve iskelet halindeki birliklerle çatışmış ve kolayca yayılmışlardı.
İnönü mevzilerinde damla damla kurulmakta olan yeni Türk ordusuyla ilk kez karşılaştılar.
Ezip geçeceklerini sanıyorlardı.
Çoğu askerin tüfeğinin süngüsü, süvarinin kılıcı yoktu. Bu kara kışta mintanla dövüşüyorlardı.
Ordu şaşılacak kadar yoksuldu.
Ama Kuvayi Milliye ruhu ile donatılmıştı.
Bu ordu damat Feritlerin, padişahların, Ali Kemal'lerin değil, milletin ve vatanın ordusuydu.
Bu savaşta Fatma Seher Hanım'ın Kadınlar Çetesi de yer aldı.
Milli ordu dipçiği, küreği, dişi tırnağı, çıplak yumruğu ile dövüştü ve Yunan'ı püskürttü.
Bu